Elbistan Belediye Başkanlığı Destek Hizmetleri Müdürlüğü Şoförsüz Araç Kiralama Hizmet Alımı ihalesine hoş geldiniz. İhale için iki istekli bulunmaktadır. Birinci isteklimiz Kubilay Taşımacılık İnşaat Temizlik Gıda Sanayi Ticaret Limited Şirketi Elbistan. Döküman satın alımına dair belge, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, kasko değerini gösteren beyan doldurulmuş. Detaylı incelemede kontrol edilecek. Halk Bankası'ndan geçici teminat mektubu.
Selamünaleyküm.
Mektubun miktarı yeterli. İmza sürküleri. Özel iş bitirme bırakılmış faturaları. S G K dökümleri. Araç kiralama sözleşmesi. Detaylı incelemede kontrol edilecek. Vergi dairesinden tahakkuk fişleri. Ticari sicil gazeteleri.
Ne alımı?
İkinci isteklimiz Ezmine Yakıt Temizlik Gıda Otomotiv Sanayi Ticaret Limited Şirketi, Dulkadiroğlu, Kahramanmaraş.
Ne, ne alımı? Tamam.
Vakıfbank'tan geçici teminat mektubu. Birim fiyat teklif mektubu. Birim fiyat teklif cetveli.
Mektubun miktarı yeterli. İmza beyannamesi, imza sirküleri, ticari sicil gazeteleri, İş bitirme belgesi Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'ndan alınmış. Belge tutarı iki milyon dokuz yüz seksen bir bin dört yüz yirmi sekiz Türk Lirası otuz dört kuruş. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'ndan K bir yetki belgesi. Kasko değerini gösteren belge bırakılmış. Detaylı incelemede kontrol edilecek. Şimdi sırasıyla fiyatları okuyacağım. Birinci isteklimiz Kubilay Taşımacılık İnşaat Gıda Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin bu iş için teklif bedeli bir milyon iki yüz bin Türk Lirası. bir milyon iki yüz bin Türk Lirası. Ezmine Yakıt Temizlik Gıda Taşımacılık Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin bu iş için teklif bedeli bir milyon üç yüz elli dört bin seksen Türk Lirası. bir milyon üç yüz elli dört bin seksen Türk Lirası. Bu iş için yaklaşık maliyetimiz bir milyon iki yüz otuz iki bin dört yüz Türk Lirası. bir milyon iki yüz otuz iki bin dört yüz Türk Lirası. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
EKAP'tan tebliğ edilir komisyon kararı.
Tamam, kolay gelsin.
Teşekkürler. Sağ olun. Kapat Sedat.